Ahzab Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Allah'tan kork ve küfre batmışlarla münafıklara boyun eğme. Kuşkusuz Allah alim ve hakimdir. Rabbinden sana vahyedilene uy. Allah yapmakta olduklarınızdan en iyi biçimde haberdardır. Allah'a dayanıp güven. Vekil olarak Allah yeter. Allah bir adamın göğüs boşluğunda iki kalp yaratmamış. Zihar yaptığınız eşlerinizi sizin anneniz, evlatlıklarınızı da sizin oğullarınız yapmamıştır. Bu konularda söylediğiniz sözler ağızlarınızın bir lakırdısıdır. Allah hakkı söyler ve O gerçek yola kılavuzlar. Evlatlıklarınızı öz babalarına nispet ederek çağırın. Böyle yapmanız Allah katında adalete daha uygundur. Eğer onların babalarını bilmiyorsanız, o takdirde onlar sizin din kardeşleriniz ve dostlarınızdır. Yanılarak işlediğiniz şeyde üzerinize günah yoktur. Fakat kalplerinizin kastetmiş oldukları müstesna. Ve Allah gafur ve rahimdir. O peygamber müminlere özbenliklerinden daha dost, daha yakındır. Onun eşleri de o müminlerin anneleridir. Anne tarafından akraba olanlar da Allah'ın kitabında birbirlerine diğer müminlerden ve muhacirlerden daha yakındırlar. Ancak yakın dostlarınız için örfe uygun bir vasiyette bulunmanız müstesnadır. Bu kitapta satırlara geçirilmiştir. Biz peygamberlerden misaklarını almıştık, senden de misak aldık. Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan, Meryem oğlu İsa'dan, bunların hepsinden kuvvetli bir sözleşmeyle misak aldık. Ki Allah özüyle sözü bir olanlardan doğruluklarını sorsun. Küfre batmışlara ise korkunç bir azap hazırlamıştır. Ey iman edenler! Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani üstünüze ordular gelmişti de biz onların üzerine bir rüzgar ve sizin görmediğiniz ordular salmıştık. Allah yapmakta olduklarınızı iyice görmektedir. Hani onlar üst yanınızdan, alt tarafınızdan size saldırmışlardı da gözler kaymış, yürekler gırtlaklara ulaşmıştı. Allah hakkında türlü zanlarda bulunuyordunuz. İşte orada müminler belaya uğratılarak imtihan edilmişler ve şiddetli bir sarsıntıyla sarsılmışlardı. Münafıklarla kalplerinde maraz olanlar şöyle diyorlardı: Allah ve Resulü bize bir aldanıştan başka bir şey vaat etmemiş.
Hani onlardan bir grup şöyle demişti: Ey Yesrib halkı, duracak yeriniz yok, hemen geri dönün. İçlerinden bir grup da şöyle diyerek peygamberden izin istiyordu: İnan olsun evlerimiz açık. Oysa ki evleri açık değildi, sadece kaçmak istiyorlardı. Eğer Medine'nin her yanından üzerlerine gelinseydi de onlardan kent içinde fitne çıkarmaları istenseydi, onu mutlaka yaparlardı. O konuda fazla gecikmezlerdi. Andolsun ki onlar daha önce geri dönüp kaçmayacaklarına ilişkin Allah'a söz vermişlerdi. Ve Allah'a verilen söz sorumluluk gerektirirdi. De ki, eğer ölümden yahut öldürülmekten kaçıyorsanız, kaçmak size hiçbir yarar sağlamaz. Böyle bir durumda sadece azıcık, az bir süre nimetlendirilirsiniz. De ki, Allah size bir kötülük murad eder yahut bir rahmet dilerse, Allah'la aranıza kim girebilir? Onlar kendileri için Allah'tan başka ne bir dost bulabilirler ne de bir yardımcı. Allah içinizden hem tembellik edip hem de başkalarını geri bırakanları ve kardeşlerine hadi bize gelin diyenleri biliyor. Zaten onlar savaşa, zora çok az gelirler. Size karşı cimrilik, kıskançlık ederler. Korku geldiğinde onların gözleri dönerek sana baktıklarını görürsün. Ölümden üzerine baygınlık çökmüş biri gibidirler. Bunlar iman etmemişlerdir. Bu yüzden de Allah amellerini boşa çıkarmıştır. Bunu yapmak Allah için çok kolaydır. Düşman hiziplerin gitmediğini sanıyorlar. Düşman hizipler gelecek olsalar, bunlar isterler ki Bedevi Araplar içinde bulunsunlar da sizinle ilgili haberleri sorsunlar. Şayet içinizde bulunsalardı pek azı müstesna savaşmayacaklardı. Andolsun Allah Resulü'nde sizin için Allah'ı ve ahiret gününü arzu edenlerle Allah'ı çok ananlara güzel bir örnek vardır. Müminler düşman hizipleri gördüklerinde şöyle demişlerdir: Allah'ın ve Resulünün bize vaat ettiği işte budur. Ve Allah da Resulü de doğru sözlüdür. Bu onların sadece iman ve teslimiyetlerini artırdı. İnananlardan öyle erler vardır ki Allah'a verdikleri sözde sadakatle dururlar. Onlardan bazısı adağını yerine getirdi, bazısı da bekliyor. Sözlerini asla değiştirmediler. Çünkü Allah doğru sözlülere doğruluklarının karşılığını verecek, iki yüzlülere de dilerse azap edecek. Belki de onlara tövbe nasip edecek. Allah gafurdur, rahimdir.
Allah küfre sapanları öfkeleriyle yüz geri etti. Hiçbir hayra ulaşamadılar. Allah çarpışma sırasında müminler için yeterli oldu. Allah kavidir, azizdir. Allah ehli kitaptan onlara arka çıkanları kulelerinden, kalelerinden indirdi, kalplerine korku saldı. Bir grubunu öldürüyordunuz, bir grubunu da esir ediyordunuz. Sizi onların yerlerine, yurtlarına, mallarına ve henüz ayak basmadığınız bir toprağa mirasçı kıldı. Allah'ın her şeye gücü yeter. Ey Peygamber! Eşlerine şöyle söyle. Eğer şu iğreti dünya hayatını ve onun süsünü istiyorsanız, haydi gelin size boşanma bedellerinizi vereyim de sizi güzellikle serbest bırakayım. Yok eğer Allah'ı, Resulünü ve ahiret yurdunu istiyorsanız bilin ki Allah sizin güzel düşünüp güzel hareket edenlerinize büyük bir ödül hazırlamıştır. Ey peygamber hanımları! Sizden kim açık, kanıtlanmış bir edepsizlik yaparsa kendisi için azap iki katına çıkarılır ve bu Allah için çok kolaydır. Sizden kim Allah'a ve Resulüne itaat eder, iyilik yaparsa ona da ücretini iki kat olarak veririz. Kendisi için bol ve bereketli bir rızık da hazırlamışızdır. Ey peygamber hanımları! Siz kadınlardan herhangi biri gibi değilsiniz. Eğer korunup takvaya sarılıyorsanız sözü kırıtarak söylemeyin ki kalbinde maraz bulunan biri ümide kapılmasın. Örfe uygun söz söyleyin. Evlerinizde oturun. İlk cahiliye yürüyüşü gibi kendinizi teşhir ederek yürümeyin. Namazı kılın, zekatı verin. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Allah sizden kiri, lekeyi gidermek istiyor ey ehli beyt. Sizi tam bir biçimde temizlemek istiyor. Evlerinizde Allah'ın ayetlerinden ve hikmetten okunanları hatırlayın. Kuşkusuz Allah latiftir, habirdir. Allah şu kişiler için bir affediş ve büyük bir ödül hazırlamıştır. Müslüman erkekler, Müslüman kadınlar, mümin erkekler, mümin kadınlar, itaat eden erkekler, itaat eden kadınlar, özü sözü doğru erkekler, özü sözü doğru kadınlar, sabreden erkekler, sabreden kadınlar, Allah korkusuyla ürperen erkekler, Allah korkusuyla ürperen kadınlar, sadaka veren erkekler, sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkekler, oruç tutan kadınlar, ırz ve iffetlerini koruyan erkekler, ırz ve iffetlerini koruyan kadınlar, Allah'ı çok anan erkekler, Allah'ı çok anan kadınlar.
Allah ve Resulü bir işte hüküm verdiklerinde inanmış bir erkekle inanmış bir kadının işlerini kendi isteklerine göre belirleme hakları yoktur. Allah'a ve Resulüne isyan eden açık bir sapıklığa batıp gitmiş demektir. Hani sen Allah'ın nimetlendirdiği, senin de lütufta bulunduğun kişiye eşini yanında tut, Allah'tan kork diyordun ama Allah'ın açıklayacağı bir şeyi de içinde saklıyordun, İnsanlardan çekiniyordun. Oysa ki kendisinden korkmana Allah daha layıktır. Zeyd o kadından ilişiğini kesince onu sana nikahladık ki evlatlıkları eşleriyle ilişkilerini kestiklerinde müminler için o kadınlarla evlenmede bir güçlük olmasın. Zaten Allah'ın emri yerine getirilmiştir. Allah'ın kendisine farz kıldığı şeyde peygambere hiçbir vebal yoktur. Daha önce gelip geçmişlerde de Allah'ın yolu, yöntemi buydu. Allah'ın emri belirlenmiş bir ölçüdür. Onlar ki Allah'ın mesajlarını tebliğ edip ondan korkarlar, Allah'tan gayrı hiç kimseden korkmazlar. Hesap sorucu olarak Allah yeter. Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. O Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur. Allah her şeyi gereğince biliyor. Ey iman edenler! Allah'ı çok anın. Onu sabah akşam tesbih edin. O odur ki sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarsın diye üzerinize rahmet gönderiyor. Melekleri de sizin için af diliyor. Zaten o inananlara karşı çok merhametlidir. Kendisine kavuştukları gün onların esenlik dilekleri şöyledir. Selam. O onlar için seçkin ve bereketli bir ödül hazırlamıştır. Ey Peygamber! Hiç kuşkusuz biz seni bir tanık, bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Ve Allah'ın izniyle bir davetçi, ışık saçan bir kandil olarak. Ve muştula inananlara, kendilerine Allah'tan büyük bir lütuf vardır. İnkarcılara, ikiyüzlülere itaat etme, onların ezalarını aldırma. Allah'a tevekkül et. Vekil olarak Allah yeter. Ey iman edenler! Mümin kadınları nikahlayıp da kendilerini onlara dokunmadan boşarsanız, sizin belirleyeceğiniz bir iddet boyunca onları bekletme hakkınız yoktur. O halde böyle durumlarda onları nimetlendirin ve kendilerini güzelce serbest bırakın.
Ey Peygamber! Biz sana şu hanımları helal kıldık. Mehirlerini verdiğin eşlerin, Allah'ın sana ganimet olarak verdiklerinden elinin altında bulunanlar, amcalarının, halalarının, dayılarının, teyzelerinin kızlarından seninle birlikte hicret edenler. Peygamber kendisiyle evlenmek istediğinde kendisini peygambere hibe eden mümin bir kadını da öteki müminlere değil, yalnız sana özgü olmak üzere helal kıldık. Onlara eşleri ve elleri altındakiler hakkında neler farz kıldığımızı biz biliriz. Sana bir zorluk olmasın diyedir bu. Allah gafurdur, rahimdir. Onlardan dilediğini geriye bırakırsın, dilediğini yanına alırsın. Bir süre için uzaklaştığın hanımlarından dilediğini yanına almanda da bir sakınca yoktur. Onların gözlerinin aydınlanmasında, tasalanmamalarında ve kendilerine verdiğinle hepsinin hoşnut olmasında bu daha uygun bir yoldur. Allah sizin kalplerinizde olanı bilir. Allah alimdir, halimdir. Bundan sonra sana artık başka kadınlar helal olmaz. Bunları başka eşlerle değiştirmek de onların güzellikleri hoşuna gitse bile helal olmaz. Elinin sahip olabilecekleri müstesna. Allah her şey üzerinde bir rakiptir. Her şeyi gözetlemektedir. Ey iman edenler! Size bir yemek için izin verilmedikçe peygamberin evlerine girmeyin. Vaktini bekleyip durmaksızın çağrıldığınızda girin, ancak yemeği yiyince hemen dağılın. Söze dalıp lafı koyulaştırmayın. Çünkü böyle davranmanız peygamberi rahatsız eder. Fakat o size bir şey söylemekten utanır. Allah ise hakkı dile getirmekten çekinmez. Peygamberin eşlerinden bir şey istediğinizde onlardan perde arkasından isteyin. Bu hem sizin kalpleriniz için hem de onların kalpleri için daha temiz bir yoldur. Allah'ın Resulüne rahatsızlık vermeniz ve kendisinden sonra onun eşleriyle nikahlanmanız size helal kılınmamıştır. Böyle bir şey Allah katında büyük bir vebaldir. Siz bir şeyi açıklasanız da gizleseniz de Allah bunların tümünü bilmektedir. Peygamberin hanımlarına babaları, oğulları, kardeşleri, kardeşlerinin oğulları, kız kardeşlerinin oğulları, hizmetlerindeki kadınlar ve anlaşmalarıyla sahip olduklarından ötürü hiçbir günah yoktur. Allah'tan korkun ey peygamber hanımları. Kuşkusuz Allah her şeye tanıklık etmektedir. Şu bir gerçek ki Allah ve melekleri o peygambere salat ederler, onun şanını yüceltirler. Ey inananlar! Siz de ona salat edip içtenlikle selam verin.
Allah'ı ve Resulünü incitenleri Allah dünyada da ahirette de lanetlemiştir. Onlar için alçaltıcı bir azap da hazırlanmıştır. Mümin erkeklerle mümin kadınları yapmadıkları bir şeyden dolayı rahatsız edenler bir iftira ve açık bir günah yüklenmişlerdir. Ey Peygamber! Eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle, dış giysilerini üzerlerine alsınlar. Tanınmaları ve bu sayede incitilmemeleri için bu çok daha uygun bir yoldur. Allah gafurdur, rahimdir. İki yüzlüler, kalplerinde maraz bulunanlar, şehirde çirkin haberler yayanlar, bu yaptıklarına son vermezlerse seni onların üzerine gitmeye elbette teşvik edeceğiz. Bundan sonra onlar orada senin yakınında çok az kalabilirler. Lanetlenmiş hale gelirler. Rastlandıkları yerde enselenir, öldürülür de öldürülürler. Bu Allah'ın daha önce gelip geçmişlerde işleyen tavrı tarzıdır. Allah'ın tavrında herhangi bir değişiklik asla bulamazsın. İnsanlar sana kıyametin saatinden soruyorlar. De ki, ona ilişkin bilgi Allah katındadır. Ne bilirsin, belki de o saat yakındır. Hiç kuşkusuz Allah inkarcıları lanetlemiş ve onlar için çılgın bir ateş hazırlamıştır. Sonsuza dek kalacaklardır onun içinde. Ne bir dost bulacaklar ne bir yardımcı. Gün olur, yüzleri ateşin içinde evrilip çevrilir de şöyle derler: Vay başımıza, keşke Allah'a itaat etseydik, keşke Resul'e itaat etseydik. Ve derler ki, Rabbimiz, biz efendilerimize, büyüklerimize itaat ettik de bizi yoldan saptırdılar. Rabbimiz, onlara iki kat azap ver, onları büyük bir lanetle lanetle. Ey iman edenler! Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın. Allah Musa'yı onların dediğinden uzak tutmuştur. O Allah katında olumlu, itibarlı bir kul idi. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sağlam söz söyleyin. Ki Allah amellerinizi hayra ve barışa yarayışlı kılsın, günahlarınızı affetsin. Allah'a ve onun Resulüne itaat eden büyük bir başarıyı elde etmiştir. Biz emaneti göklere, yere, dağlara teklif ettik de onlar onu yüklenmekten kaçındılar, ondan ürktüler. İnsan ise çok zalim ve çok cahil olduğu halde onu yüklendi. Bunun böyle olması Allah'ın iki yüzlü erkeklerle iki yüzlü kadınlara, şirke sapmış erkeklerle şirke sapmış kadınlara azap etmesi, mümin erkeklerle mümin kadınların tövbelerini kabul etmesi içindir. Allah gafurdur, rahimdir.